Merhaba arkadaşlar. Yeni ben Hüseyin Gökay.
Ben de çıkacağım.
Bir dakika. Şu anda Antalya Atilla Grand Otel'de. Hadi girelim. Bakın. Eğer hala ilk videoyu izlemediyseniz şuradaki kartlardan izleyebilirsiniz. Bu var. Tuana. Nil. Formayla geç. Al.
Formayı da görsünler.
Al görsün.
Alkan kimse gözükmüyor ki. Gözük.
<laughs> Şu anda Atilla Grand Otel'deyiz. Akşam saat 9 civarında. 12 saattir yoldayız. Yeni indik otobüsten. Şimdi yemeğe giriyoruz otobüs otelde. Hadi bakalım. Yuhuu. Evet arkadaşlar, şimdi açık büfedeydik. Yemeklerimi aldım. Hemen gösteriyorum. 2 tane Kemal Paşa tatlısı aldım. Köfte, patates ve tavuk aldım. Sonra haydari sos, turşu, acı biber. Sonra bu sosun adını bilmiyorum. Bu da kısır sanırım.
Haydari. Haydari.
Bu da salatalık.
Bu salata tabağını baştan anlat. Haydari var.
Haydari var. Bunun adı ne?
Hayır, bu haydari.
Tamam, bu ne?
O haydari, bu cacık, bu kısır, bu salata.
He. Çok garip duruyor. Neyse. Hadi yemeğe başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeği yedim. Bavullarımızı aldık, çantalarımızı aldık. İbrahim, ben, Rüstem ve Burak da aynı odada kalacağız. 4 kişi. Şöyle bir sıkıntı var. Geldik, denedik. Bize verdikleri kart odayı açmıyor. Geldiler. Bize verdikleri kart odayı açmıyor. <laughs> Biz de bekliyoruz böyle. Burak ve Rüstem'i aşağıya gönderdik. Şimdi geldiler, kapıyı açmaya çalışıyorlar. Yok canım, nerede açtık? Açtı mı? Bekliyoruz. Kapı açıldı mı? Kaçta kalıyor? 340, 302'de. Oğlum biz biraz önce siz denediğinizde neden açılmadı? Merhaba arkadaşlar. Şimdi otel odasına geldik. Oda şurası, içeriden dışarıdan içeriye doğru giriş. Şöyle dolaplar var. Dolap var. Kasa var bir tane. Ondan sonra kamerayı çevir. Şöyle dolap, dolap, televizyon, düz. Balkon var şu kısımda. Bir daha bak. Evet, bu da iyi bu. Yatak 1, yatak 2 tek kişilik. Bu da çift kişilik. Bir indir gandır yapmayı düşünüyoruz. Nescafeler. Balkon. 2-3 kişilik bir balkon işte. Oturabilirsiniz ama sadece başka bir şey yapılmaz. Burası komple oteller. Gördüğünüz üzere diğer insanlar. Ve aşağıda havuz, koskocaman bir havuz. Şurada gördüğünüz üzere insanlar oturuyorlar. Arkadaşlar böyle. İçeriye girelim. Tekrar bir de banyoyu da göstereyim size nasıl bir yer olduğunu. Şöyle. Giriyorsunuz. Saç kurutma çalışıyormuş. Allah'tan çalışıyormuş saç kurutma. Ondan sonra tuvalet kağıtları. Aynen ben nasılım? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Gökay. Klozet, banyo.
Bu şekil. 3-4 tane havlu. Başka sabunlar. Ne? Diş macunları. Bu şekilde. Çekeyim mi? Ne işe yaradığını bilmiyor musun? Şey yapıyor. Bak, ışıklar kapanacak. Mavi ışık yanında kapı kolunu çevirin. Sen kapanma. Ben de ne zaman kapanacak diye bekliyorum. Ha. <laughs> Gördün mü? <laughs> Evet. Terlikler.